bir dakika bir dakika Fatoş. Şunu ben söyleyeyim kafadan da anlaşalım. Ben bu dergiye yüreğini ve ruhunu koyan bir insanım. Evet ya istismar istismar nereye kadar ben de sıkıldım ya. Yeter Fatoş. Ya Fatoş. Bak tatil bizim hakkımız söke söke alırız. Hanımefendi tekrar söylüyorum sizin bu gazetelerinizi burada satamayız. Bizim anlaşmalı olduğumuz şirketler var. Hanımefendi halbuki esas halkın gazetesi bu. Bu. Siz vahşi kapitalizmin kucağına düşmüşsünüz siz. Size yazık. Hanımefendi ben bir yere düşmedim. Ben burada işimi yapıyorum. Ya bak Fatoş bak bak. Ben bu bu şehre Anadolu'nun çorak topraklarından kopup gelmişim Fatoş ya. Şş. Buradaki ekonomik parametrelerde tutulmaya çalışan bir emekçiyim ben ya. <laughs> Aa, e, evet Fatoş. Ben dergide bir Devrim peşindeyim Fatoş. Düşüncelerimi az çok biliyorsun yani bunları da evet başaracağım. Aa, aa Fatoş e, pardon ee, ben ben biraz sosyalleşeyim yeni insanlarla tanışayım hemen gelirim tam Fatoş hadi görüşürüz. Hmm. Merhaba. Selam arkadaşım. Daha önceki hayatımızda tanışmış mıydık? Efendim. <laughs> ben Şesu. Ben de Devrim. Konuştuklarını duydum. Hayat görüşlerimiz seninle benziyor. Sen de benimle aynı şeyin peşindesin değil mi? Aa, ay, inşallah öyledir. Emperyalizmin sonu. Ha e, e, evet evet. E, o da olur, çeşit olur. Çeşit mi? Eşit. Ha. Eşit demek istedim. Yani. Ee, neden eşit? Ee, eşit gelir dağrımı, ee, eşit mücadele. Her şey eşit olmalı yani. Değil mi? Yani tabii. Ya biz sen niye anlatacağız galiba şey <laughs> su? ya zaten tişörtünü görünce de anlamıştım. Ha beğendin mi beğendi ne sevindim Güzel. ya ben bunu daha çok klasikte çe çe. <laughs> hmm, hmm, hmm. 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 Ah, burası benim en sevdiğim yerdir biliyor musun? Pilavına bayılırım. Hayır. Ay, hmm. Emekle yoğrulmuş bir pilav. Emek yoğun pilav. Ya biliyor musun? Ben burada böyle oturup yemek yerken insanlar hizmet ediyor falan. Benim boğazımdan geçmiyor. Hadi ya. Vallahi. Şşş arkadaşım. Bir dakika bakabilir misin? Bir dakika. Buyurun efendim. Ben senin efendinliğin neden bana efendim diyorsun? Şey isminizi bilmediğim için. Devrim. Devrim. Ha, tamam. Buyurun Devrim Hanım. Sana bir şey soracağım. Şimdi biz burada böyle oturuyoruz, yemek yiyoruz falan. Sen de böyle hizmet etmek zorunda kalıyorsun ya. İşte bu neden oluyor biliyor musun? Ben burada çalıştığım için. Da yani biz burada böyle lok gibi otururken sen ikide bir de bize hem emeğini hem çabanı katarak ne istersiniz diye sormak zorunda kalıyorsun. Neden biliyor musun? İyi bir başı bırakmanız için tabii ki. Tamam arkadaşım tamam. Sen sen ümitsiz bir vakasın yani. Sen de kapitalizmin çoktan çarklarından biri olmuşsun. Ha ne? Ne olmuşum? Tamam tamam tamam. Sen git gelirken de bize şöyle emekle yoğurulmuş bir pilav getir. Hadi. Aa ben kendim alıyorum. Elin ayağın tutuyor. Tabii tabii. Gel. Yani. Biraz arıza galiba. Ee, evet biraz arıza fakat çok güzel. Bizim amacımız bu ezilen çoğunluğu esaretten kurtarmak olmalıdır. Bu böyle gitmez. Kızınca ne kadar güzel oluyorsun ya. Ya sen beni dinliyor musun arkadaşım? Tabi ee, tabii dinliyorum canım. Kulağım sende. Bir yandan kazan dibimi yerken bir yandan da şunu düşünüyorum. Bu kazan dibi bu masaya ne emeklerle gelmiştir. Hı, ama esas parayı kim kazanıyor? Doğal olarak dükkan sahibi. Ya nasıl doğal olarak ya? Nasıl doğal olarak? Ne doğalı canım? Tamamen Sunni. Devrim bakma ben de ezilen çoğunluktan biriyim. Bakma sen ya. Ya biliyorum da o taklitçi kapitalizmin bayrağı dergide hala nasıl çalışıyorsun anlamadım. Ya sen deli misin? Öyle moda çekimi falan bunlar yani Hı. çok böyle sünni şeyler ya. Hiç haz etmiyorum bakma sen ama sistemi değiştirmek için sistemin içine sızmış durumdayım Devrim. O zaman seni tanıdığıma çok sevindim yoldaş. Evet. Eee artık birbirimizi daha yakından tanıyalım değil mi? <laughs> yoldaş. Yoldaş. Ay, ay Sen ne yapıyorsun böyle şekerim? Temizlik yapıyorum Fatoş. İyi de sen temizlik yapmazsın ki. Ayrıca bu binanın koskocaman bir temizlik ekibi var. Sana ne? Ya Fatoş işte bugün böyle. <laughs> Anlayın Ayşe. Işte. Bugün böyle. Ayşe so. Kazak yeni mi? Sağ mı ya? Yani kendinin mi? Ya senin bir sus kurban olayım ne olur bir sus ya. Ya bugün benim bir arkadaşım gelecek tamam O yüzden çok panik bir haldeyim. Bugün e, ikiniz de bana çok farklı davranın. Diğer günlerdeki gibi değil yani daha farklı. Anladınız değil mi? Ay anladım ben anladım. Sana yine bir kız düşürdün eline. Ben size sekreterinmiş gibi yapacağım. Şey, suvari olayına falan gireceğim. Fatoş da masasını verecek, değil mi? Hayır Selim, hayır. Fatoş. <laughs> bana böyle aşağılık biriymişim gibi davranın. Anlatabiliyor muyum? Böyle hor görün beni. Kızım, bağırın. Aa, ay üstüme iyilik sağlık. Niye ayol? Fatoş, bana lütfen bakın, rica ediyorum. Bir işçi, aşağılık bir işçi deyin bana. Ay Şison, kara kaşlım, kara gözlüm. Kablolar mı yandı? Ne oldu? Ya Selin e, senden bir şey rica ediyorum. Lütfen! Tamam mı? Tamam. Ah Selin Hanım! Ah, ah! Ben bu halıları bir kere sildim fakat ikinci bir kez de silerim. Sorun değil ama... ...bence temiz oldu. Ben biraz dinlensem. Gerçekten çok belim ağrıyor. Biraz füteğim var galiba benim. Ha? Ne münasebet? Sen kimsin ki dinleneceksin ha? Çalış, hadi, hadi. Devrim. Merhaba. Yoldaş. Merhaba yoldaş. Çalışıyorum işte ben de. Çalış çaycı parçası, çalış. Aa, biz söyleriz, emrederiz, sen yaparsın. Ee, bu sistem böyle. Hadi. Bana bak sürüngen, çalışsana. Git çabuk. Çay ocağını toparla. Bak yoksa babama söylerim sen işten kovar. Eni dostu ben patron kızıyam. <laughs> Bravo Selin işte böyle. Ee, Selincim ben diyorum ki şekerim e, biz gidip bir kahve içelim ha? Şimdi mi? Şimdi. Ay tabii canım. Ya, Bunu yaptığı kahve içilir mi ha? İçilir mi? Bu köylü köylü işte, Hadi. <laughs> böyle. Aman kendine solcu sevgili yapmış işte idare ediyoruz. Gel yalnız bırakalım. Şesso çalış canım, hadi. Hadi hadi. Görüyorsun işte devrim. Her gün bir ezme, bir sınıfsal hor görme. Yani bilmiyorum ya. Benim de insan gibi yaşamaya hakkım yok mu yani? Şesu biliyor musun? Kendimi sana hiç bu kadar yakın hissetmemiştim. Yalnız değilsin Şesu. Tamam yoldaş. Ee, akşam yemek yiyelim. Hmm. Simit yiyeceğiz. <laughs> yani böyle buz gibi bir sokakta Simit yemek muhteşem, keyifli. Söyleyeyim. Ya zaten buna restoranlar yalan geliyor beşesu. Ah ne kadar şahane, gerçekten güzel bir yönümüz daha ortaya çıktı. Ben de şu anda sıcacık bir yerde bir pilav yemeği istiyorum dersem bu tamamen yalandır asla asla. Sen var ya eser benim için gerçek özel bir adamsın Şesu. Ya e, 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 şahane bir kişiliğim olduğu her zaman söylenmiştir. Ne yapıyorsun? Sen bana kol mu atıyorsun? Ee evet, ben sana kol atıyorum. Bir de öpeceğim. Ne yapıyorsun? Ne bu burjuva hareketleri falan ya? Ya bunun oh. burjuva alakası yok. Bunun sınıfsal bir durumla hiç alakası yok ya. Ben, ben, ben sadece hormonal bir davranış içindeyim. Bak yoldaş bak, biz hepimiz kardeşiz anladın mı? Bizim aramızda aşk olamaz. Kardeşiz, kardeş. Tamam, ee, bak ben seni bir öpeyim nasıl oluyor? Ya ne yapıyorsun sen? Biz dünyayı değiştirmenin peşindeyiz. Sen nelerin peşindesin? Ee, tamam, tamam o zaman tamam. Öpüşmeyelim ve dünya değilsin. Tamam, tamam öpüşmeyelim. Ya yoldaş ya, sen, sen, sen ne diyorsun? Ya ne yoldaşı canım ya? Komünizm çoktan yıkıldı. Ne zaman? Hayda. <laughs> Yalan söylüyorsun. Sen de burjuvazinin emperyalizmin uşağısın. Yalancı. Oldu, gözlerin doldu. <laughs> hayır, hayır bak, gevşe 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 biraz ya, çok yerliyiz. Sus ya. sus sus! Sus, beni davamdan vazgeçiremeyeceksin. Ben daima emekçinin yanında olacağım, senin gibi geldiğim yeri inkar etmeyeceğim. Devrim bir dakika, bir dakika benimle de tamam, her şey yeniden başlayalım Allah'ım ne oluyor, tamam tamam. Evet. Devrim e, bak şimdi, e, sana şunu söyleyeyim. Bütün bunlar bizim öpüşmemize engel değil. Bak niye niye? Ya yeter. Ben bir emekçiyim! Yeter! Ben emekçiyim. Yeter! Yeter! yeter. Yeterse yeter ya. Devrim mi? Sen kendi içinde bir devrim yap. Ben senin fikirlerine, düşüncelerine saygı gösteriyorum da... ...sen niye bana küçük bir öpücük vermiyorsun devrim? Sorarım sana. Paylaşım bu mu yani? Biz burada donalım. Bir yerlerimiz, kaba yerlerimiz donsun. Gidip ben muhallebicide pilav yemiyorum ama değil mi? Ama şimdi gidip yiyeceğim. Yaşasın pilav yeme özgürlüğü. Yaşasın. Lasnoz yaşasın pilav yeme özgürlüğü Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sana Mursa'nın biraz yukarısı Altın izadeden sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası